Üzerinden dört yıl geçti ancak acısı hala tazeliğini koruyor. İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen altı virgül altı büyüklüğündeki deprem derin yaralar bıraktı. O günden bu yana yaşamını yitiren yüz on yedi kişinin acısı hala taze. Ege Denizi'nde otuz Ekim iki bin yirmi Cuma günü saat on dört elli birde meydana gelen deprem on beş saniye sürdü ve Sığacık Mahallesi'nde tsunami'ye neden oldu. Merkez üssüne yaklaşık yetmiş kilometre uzaklıktaki Bayraklı ve Bornova ilçelerinde büyük yıkımlar yaşandı. Alüvyon zemine sahip bölgede dokuz bina tamamen veya kısmen yıkıldı. Bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve arama kurtarma ekibi sevk edildi. Depremde birçok çocuk enkaz altında yaşam mücadelesi verdi. Arama kurtarma ekiplerinin özverili çalışmaları sonucunda üç yaşındaki Ayda Gezgin ve on dört yaşındaki İdil Şirin gibi gençler beton blokların arasından gün ışığına çıkarıldı. Doğanlar Apartmanı'ndan altmış beş saat sonra çıkarılan Elif Perinçek, Türkiye'nin umudunu yeniden tazeledi. Ancak Ayda'nın annesi Fidan Gezgin depremde yaşamını yitirdi. Türkiye deprem sonrasında yaralarını sarmak için seferber oldu. AFAD ve diğer kuruluşların koordinasyonuyla yürütülen çalışmalar acil ihtiyaçların giderilmesine yönelikti. Depremden dokuz bin yetmiş dokuz yapının etkilendiği belirlenirken otuz beş bina için acil yıkıma gidildi. Depremden sonra yapılan çalışmalar depremzedelerin barınma ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak için hızla devreye alındı. Bu felaket Türkiye'nin dayanışma ruhunu bir kez daha ortaya koydu. Kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak için bir araya geldi. İzmir, yaşanan acıları ve mücadeleleri unutmayacak, bu deneyim yeniden yapılanma sürecinin temel taşlarını oluşturacak. TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi ikinci Başkanı Bengi Atak, büyük yıkım ve can kayıplarına neden olan İzmir depreminin dördüncü yıl dönümünde yaptığı açıklamada kentin olası bir depreme hazır olmadığını belirtti. Atak, mevcut ekonomik koşulların kentsel dönüşüme olan yaklaşımı değiştirdiğini söyledi.
Ancak işin sonu dönüyor dolaşıyor finansal kaynak noktasında kilitleniyor maalesef. Hepimiz ekonomik sürecin ne kadar kötüye gittiğini yakından hissediyoruz yaşantılarımızda. Dolayısıyla günümüzü idame ettirmekte zorlandığımız bu ortamda binamızın ihtiyaçlarını da kendi imkanlarımızla karşılamamız oldukça güç. Dolayısıyla vatandaş da e, zamana bırakma yoluna gidiyor. Biraz kulağının üstüne yatmış oluyor maalesef. Ancak sosyal devlet olmanın gereği vatandaşın can güvenliğini de sağlamak olduğundan ben bu dönüşüm süreçlerinin işbirliği halinde devlet gözetiminde, yardımında, vatandaşın da bazı noktalardaki katkılarıyla olacağını düşünüyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi de otuz Ekim iki bin yirmide yaşanan ve yüz on yedi can kaybına neden olan depremin ardından şehri dirençli hale getirme çalışmalarına devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı sonunda tamamlanması hedeflenen Deprem Master Planı kapsamında İzmir'in yapı stoğu yenileniyor, yerleşime uygunluk haritaları hazırlanıyor ve afet yönetimi iyileştiriliyor. Bu kapsamda Bornova ve Bayraklı'da yapılan araştırmalarda yüz bin binanın envanteri çıkarıldı. Her bina için kimlik belgesi oluşturulurken acil durumlarda hızlı bilgiye erişim sağlanması hedefleniyor. Çalışmalar tüm ilçelerde etaplar halinde devam ediyor. Deprem felaketinin ardından dört yıl geçmesine rağmen depremzedelerin sorunları tamamen çözüme kavuşmadı. dört yılı değerlendiren İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği Başkanı Bilal Çoban, yetkililere seslenerek bizim devletimizden istediğimiz maddi anlamda bize daha çok destek olması, bizim belediyemizden ciddi bir talebimiz var, süreçlerin hızlandırılması gerekiyor dedi.
E, tabii devletimiz burada yıkılan biliyorsunuz proje alanı diye e, Manavkuyu, Mansuroğlu bölgesinde e, proje alanları oluşturdular. E, rezerv alanla beraber toplamda beş bin tane konut yaptılar. E, ağır hasar alan, yani böyle biraz detaya girmek gerekirse ağır hasar alan binalarımızla alakalı yukarıdan hak sahibi olanları e, hak sahipliğini verildi. Ancak tabii burada bazı aksaklıklar oldu. Neler onlar? E, işte o yer kavramı var. Mesela bununla alakalı e, biraz problemler yaşıyoruz. Onun dışında orta hasarlarımız var. Orta hasarlarımız bana göre bu konudaki en mağdurları. Hem bir hak sahibi olamıyorlar. İşte orta e, binalarınızı güçlendirin diyorlar ki depremden hasar almış bir binayı güçlendirmenin doğru olmadığını biz ilk günden beri savunuyoruz.